Değerli Adıyamanlı hemşerilerim, sizleri saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. altı Şubat depreminin yaralarını sarmak, hemşerilerimizin bir an önce kalıcı ve güvenli konutlarına ulaşması için yoğun bir gayretin içerisindeyiz. Merkezde Örenli ve İndere bölgemizde kalıcı konutlarımızın inşası büyük bir kararlılıkla ve hızla devam ediyor. İçerisinde bulunduğumuz alan, içerisinde on altı bin konutu barındıran ve yüz bine yakın insanımızın istifade edebileceği İndere bölgesi. İndere bölgemizle ilgili önceden doğu tarafında Zey bölgesinden, Zey tarafından ve Kireçhane dediğimiz yerde bir aracın gidip bir aracın geldiği bir yolumuz var idi. Fakat biz özellikle on altı bin üzerinde konutun olduğu, yüz bin insanımızın inşallah barınacağı bu alanda batı tarafında da biz bir yol ağının olmasını uygun gördük. Bu teklifimizi Çevre ve Şehircilik Bakanlığımıza ve Emlak Konutumuza götürdük. Teşekkür ederiz, değerlendirdiler, uygun gördüler. Şimdi yeniden, yeniden alınan kararla Zey bölgemizden, Zey yolundan dört bin dört yüz on metre bir yol yapılıyor. Bu yolumuz iki gidiş, iki geliş, yirmi beş metre genişliğinde ve kaldırımları olan bir yolumuz. Bu çok güzel bir gelişme. Ancak bizim asıl hedefimiz İndere bölgemizi batı tarafından üçüncü çevre yoluna bağlamak idi. Bu teklifimiz de uygun görüldü. dört kilometrenin üzerinde bir yol ağımızı belediyemizin katı atık deposunun oradan Tümrüz dediğimiz petrol mahallemize, oradan da üçüncü çevre yolumuza bağlıyoruz. Toplamda dokuz kilometrelik bir yol ağı ve maliyeti çok yüksek bir yol inşallah yapılacak. Bu müjdenin Adıyaman'ımıza ulaşmasında imkan sağlayan Çevre ve Şehircilik Bakanlığımıza ve Emlak Konutumuza teşekkür ediyorum. Memleketimize hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum.